Merhaba değerli izleyenler, değerli okurlar, Yakın Gözlüğü'ne hoş geldiniz. Bugün altı Ekim iki bin yirmi beş Pazartesi. Bugün sizlere kamuoyundan gizli tutulan, açıklanmayan büyük ölçekli bir kamu ihalesi ile ilgili bir haber vereceğim. İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nın PAT sahası onarım ihalesi. PAT, e, pist apron taksi yolu e, kelimelerinin kısaltılmışı. Yani uçak, uçağa binerken inerken gördüğünüz o büyük e, alan demek çok da yanlış olmaz, eksik bile olsa. Bu pat sahaları e, zaman zaman tabii ki yıpranıyorlar, eskiyorlar. Onların onarılması gerekiyor. Bunlar büyük ihaleler, yüz binlerce e, metrekareyi kapsadığı için büyük ölçekli ihaleler oluyorlar. E, bu ihalenin de geçen hafta yapıldığını öğrendim ve gizli tutulduğunu öğrendim. Peki haber değeri taşıyan unsur tam olarak nedir? Büyük e, tutarına karşın bu ihalenin rekabete kapalı e, pazarlık usulü denen yöntemle yapılmış olması. Şimdi e, pazarlık usulü e, kamuoyuna ilan edilme zorunluluğu olmayan ihaleler. Bu ihale kanunun yirmi birinci maddesinde anlatılıyor. Değişik alt e, türleri var. Şimdi bu ihale yapılıyor ve e, ondan sonra bir e, adını şu anda anmak istemediğim, paylaşmak istemediğim e, bir ortaklığın, bir şirket ortaklığın üzerinde kaldığı bilgisine ulaştım. Şimdi pazarlık usulü e, Türkiye'de son yıllarda e, ne yazık ki kamu zararına yol açacak şekilde e, uygulanan bir yöntem. Yatırımcı kuruluşlar tarafından ona dönüştü. Aslında iyi niyetle konulmuş bir madde. Yani deprem, afet, sel vesaire gibi böyle olağanüstü durumlarda yara alan, eksilen, hasar gören kamu yatırımları çabucak yapılabilsin, vatandaş mağdur olmasın diye diğer açık ihale yolundaki süreler kısaltılarak, ilan zorunluluğu ortadan kaldırılarak düzenlenmiş bir madde ama suistimal ediliyor ve kötüye kullanılıyor. Benim meslek yaşamımın özellikle son on yılında çok büyük bir bölümü bu yirmi bir B dediğimiz, daha çok B fıkrası ile ilgili yirmi bir B kullanıldığı için öyle anıl, anılmaya başladı, anılıyor artık. E, bu yolla yapılan bu kapalı usulle, rekabete kapalı davet yöntemi diye de kısaltıl, kısaltılıyor. İhaleleri aktarmakla, haberleştirmekle ve kamuoyuna duyurmakla geçti. Bu konuda yüzlerce e, yazı yazdım ve e, o kadar ki sonunda bir e, kitaba dönüştürdüm. Zaman zaman yayınları izleyenler bilirler. Bu arkamda e, duran kitaplardan biridir.
Ve işte bu aslında olağanüstü yolda hallerde uygulanması gerektiği halde çok sık uygulandığı için de olağan işler adını vermiştik e, kitabımıza. Şimdi bu ihale e, geçen hafta e, yapılmış, öyle bir bilgiye ulaştım. E, bir Ekim Çarşamba günü ve zarar bunun neresinde? İki, iki ayrı başlık altında zararın oluşma ihtimali var. Henüz oluşmadı çünkü bildiğim kadarıyla henüz onaylanmadı. Şimdi yatırım programı diye bir resmi doküman vardır. Bilen bilir bunu. Her sene resmi gazetede yayımlanır. E, bu sene de yayımlandı iki bin yirmi beşte. Ülkemizin her bir köşesine yapılacak olan yatırımlardan sorumlu kuruluşların nereye ne yapacağını ve hangi tutara yapacağına ilişkin, basitçe anlatmak gerekirse onların belgesidir bu. Her kurum kendi portföyündeki e, yatırımlarla ilgili bilgiler verir. PAT sahaları da böyle. Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin sorumluluk alanında Devlet Hava Meydanları Ulaştırma Bakanlığı, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı. Bu sene yayımlanan e, yatırım programında bu şey görünüyor. Anlattığım proje var tabii ki, PAT sahaları var. Bir de İzmir Adnan Menderes Havalimanı da ayrıca var D H M İ yatırım programında. Orada bir milyar yedi yüz elli milyon lira olarak görünüyor proje tutarı. Bu iki bin yirmi beş yılının Ocak ayı. Yani devlet bunu açıklamış kendisi resmi dokümanında. Gelin görün ki geçen hafta yapılan bu kapalı ihalede yaklaşık maliyet iki nokta yedi milyar liraya çıkmış görünüyor. Yani bir milyar lira fazla. Şimdi diyebilirsiniz ki memlekette çok yüksek bir enflasyon var. E tabii ki inşaat maliyetleri de arttı, beton arttı, demir arttı, akaryakıt arttı. Evet arttı, doğru. Bir, bu bir nokta yedi milyar lirayı iki nokta yedi yapar mı? bir milyar liralık mı bir artış olmuştur on ayda gerçekten? Bir kere bunu bizim bilmemiz lazım. Çünkü yaklaşık maliyet dediğiniz şeyi de sonuçta e, kamu görevlileri hazırlıyor, biliyor musunuz? Yani evet açıklanmıyor kamuoyuna. E, yasaya göre bu açıklanmaması da gerekiyor. Neden ama biliyor musunuz? E, buna istekli olacak firmalar arasında rekabeti sağlamak için önceden öğrenmesinler ki indirimlerini ona göre yapsınlar. Yani kamuyu tasarrufa yöneltecek, kamuda e, hak geçirmeyecek, kamuya kazanç sağlayacak indirimlerini ona göre belirlesinler diye bu yaklaşık maliyet önceden açıklanmaz. E, pazarlık usulü yapılan ve gizli tutulan bu ihalede iki nokta yedi olarak bir yaklaşık maliyet belirlendiğini ve ihalenin de az önce hani adını e, şu aşamada paylaşmak istemiyorum dediğim e, ortaklığa iki buçuk milyar lira, hatta şöyle bir küsurat da var, iki milyar beş yüz yetmiş milyon lira gibi bir teklifte kaldığı ya da kalacağı konuşuluyor. Şimdi devletin resmi kayıtlarında yatırım tutarı bir milyar yedi yüz milyon lira görünen bir projenin iki nokta yedi milyar lira yatırım maliyeti belirlenmesi ayrı bir şey, ayrı bir kamu zararı potansiyel olarak ve bu ihalenin, e, böyle bir ihalenin kapalı usulle yapılması, davet usulü yapılması ayrı bir potansiyel kamu zararı. Şimdi neden kapalı yapıyorsunuz? Bir kere bunun açıklanması lazım. Eğer çünkü bu sektörün oyuncuları şunu söylüyor. Şu, şunu da biliyoruz yani yıllardır ihale izlediğimiz için bu ölçekteki bir ihalede e, indirim tutarı, eskiden tenzilat denirdi buna, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi altı, yüzde yirmi yedi civarında olabilecekken iki nokta yediden iki buçuğa düşmesi yüzde altı, yüzde yedilik bir indirime tekabül ediyor. E, bu çok büyük bir zarar, biliyor musunuz? Yani en az beş yüz milyon lira, hatta altı yüz milyon liraya bile yaklaşabilecek bir e, kamu tasarruf edebilecekken kamunun kasasına kalabilecek bir paranın e, kalmayacağı bir e, ihaleden bahsediyoruz. Çünkü mesela bu ihale pazarlık usulü değil de, davet usulü değil de açık yapılsa ve gerçekten de olması gerektiği gibi yüzde yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi her neyse öyle o civarda bir indirim yapılsa bu, bu ihale bir dokuz yüze falan sonuçlanabilecek bir ihale. iki buçuğa sonuçlanırsa eğer ve bu onaylanırsa altı yüz milyon liralık, beş yüz elli altı yüz milyon liralık bir büyük zarar var ve yani bu parada, bu kamu kaynağında e, kaldığı yurtta, barındığı yurtta sıcak su olmadığı için soğuk suyla duş almak zorunda kalan ve ondan sonra e, kalp krizi geçirip vefat eden bir genç vardı. Hatırlıyor musunuz o haberi? Ya da gördünüz mü? yirmi iki yaşında Kasım Bulgan. Hemşirelik e, okuyordu, son sınıftaydı. Bu parada e, asgari ücretin üçte biri bir tutara, yedi sekiz bin liraya çalışmak zorunda olduğu için, yoksul olduğu için, yoksul bir aileden geldiği için ve o paraya ihtiyacı olduğu için MESEM diye kılıflanan, çerçevelenen, e, aslında böyle büyük şirketlere, sermayeye, patronlara koşulan, e, emeğin öznesi olan binlerce çocuğumuz var. on dört on beş yaşında. E, o çocukların hakkı var. Ondan sonra emeklilerin hakkı var. Asgari ücretlerin hakkı var. Çarşı pazar yerlerinde havanın kararmasını, pazar yerinin dağılmasını, e, Edip Cansever'in şiiri geldi aklıma. Dağılmış pazar yerine benziyor memleket diye. E, o pazar yerinin dağılmasını bekleyip oradan görece az çürümüş, az buruşmuş, az pörsümüş sebze ve meyveleri toplayan, seçen, onların yolunu gözleyen e, yoksulların, yaşlıların, aralarında emeklilerin de olduğunu yazık ki. İnsanların da hakkı var, biliyor musunuz? Yani var oğlu var. Çünkü kamu ihale kanununun bu kadar çok maddesinin olması, bu kadar çok yönerge, bu kadar çok yönetmeliğin olması, Hadi o bir kenara. İlaveten Kamu Mali Kontrol ve Yönetim Kanunu diye bir kanun var. Devletin, hazinenin her kuruşunun nasıl dikkatli harcanması gerektiğini maddeler, listeler bu. Eski adı bunun Muhasebe-i Umumiye Kanunu'ydu, klasik. Sonra bu işte iki binli yılların başında değişti. Mali Kontrol ve Yönetim Kanunu'na dönüştü. Mesela bakın orada hesap verme sorumluluğu diye bir madde var. Kamu zararını tarif eden bir madde var. Diyor ki e, kamu kaynağını kullanma konumunda olan kişiler, kamu görevlileri e, kamu kaynağının eksilişine yol açacak ya da artışını engelleyecek e, işlemlerden sorumludurlar diyor. Hem de Türk Ceza Kanunu'na göre sorumludurlar diyor. Yani oraya gönderme yapıyor. Saydamlıktan bahsediyor. Hesap verebilirlikten bahsediyor. E bunlardan bahsetmesinin sebebi bizim böyle biraz e, halk diliyle ya da biraz daha manevi bir dille kul hakkı diyoruz ama aslında e, bu budur. Yani yurttaşlık temelinde e, eşitlik ve kamu kaynaklarının dikkatli harcanması, özenli harcanması ile ilgili bir şeydir. Yani bir kalem oynatmayla, bir gizli ihaleyle yüzlerce milyon lirayı havaya savuramazsınız. Yani bunu bunu yapamıyor olmanız lazım. Anlatabiliyor muyum? Ee, onun için de e, bu kapalı ihalelerin, yirmi bir B'lerin, pazarlık usullerinin e, mümkün mertebe gerçekten amacına uygun kullanılması e, ve azaltılması gerekiyor. Kim yapacak takibini diyorsanız haklısınız ama biz de gazeteciler olarak e, bunları kamu yararı gerekçesiyle haberleştirmeye e, çalışıyoruz. E, kapatmadan, bitirmeden şunu e, hatırlatayım. Demin e, yayının başında şunu söyledim. E, hiçbir yerde duymadığınız gizlenen bir haber dedim ama ben de e, yeni öğrendim bunu aslında. E, Airport Haber diye bir internet sitesi var. E, sektör e, yayınları yapıyor, havacılık yayınları yapıyor. Çok da takip edilen bir site. Bu ihale orada bir haber olarak e, çıkmış. İzmir Adnan Menderes Havalimanı. Ama nasıl çıkmış? Bir dakika, yayımlan, yani şöyle başlığı var. Tıkladığınız zaman haber metnini okuyamıyorsunuz. Çok büyük bir ihtimalle bu haber konuldu. Hatta şöyle bir parantez de açayım. Benim adını vermekten e, bu aşamada e, paylaşmayı tercih etmediğim hangi firmanın kazandığı, ihalenin hangi ortaklık üzerinde kaldığı bilgisi de var o başlıkta. Tıkladığınızda haberi okuyamıyorsunuz ama başlık var Airport Haber'de. İçinde hiç başka hiçbir ayrıntı yok. Muhtemelen e, bir tahmin sadece bu. Konulmuş ya da e, kaldırılmış olabilir. Artık sebebini, gerekçesini bilmiyoruz ama e, hakikaten bu e, yatırım programlarının ve yatırım programlarındaki proje tutarları, Sayıştay denetimleri, kamu zararının oluşmamasına yönelik maddeler önemlidir. Boşu boşuna konulmamıştır diyeyim ve şimdilik sonlandırayım. Yakın gözlüğünü izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem iyi mesajlarınız, güzel mesajlarınız için sağ olun, hem de destekleriniz için teşekkür ederim. Yeni bir yakın gözlüğünde görüşmek üzere.